Bazı asırlar vardır ki o asırlar bir yönüyle şeytan asrı dense sezadır. Şeytan çağı diyebilirsiniz. Bu tabiri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kullanıyor. Allahümme barik lena fi şe'mina ve fi yemenina. Necid sempatisi olan birisi ve fi necdina diyor. Bildiğimiz Necd. Bir yönüyle haricilerin, daha sonra günümüzdeki selefilerin zuhur ettiği yerler. O ilk dönem itibariyle de Müseylemetül Kezzab'ın da zuhur ettiği yer. Yalancı peygamber. Benim memleketim mülazasına bağlı diyebilir. Ve fi necdina. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözünü tekrar ederken yine Allahümme barik lena fi şe'mina ve fi yemenina. Demek uzun zaman Şam çok önemli bir hizmet görecek. Yemen de önemli bir hizmet görecek. Onun için o dönemlere matuf olmak üzere onlar hakkında takdirlerini, tebcillerini, onun takdiri, tebcili aynı zamanda Cenab-ı Hakk'a sunulmuş bir istek, bir dua, bir çağrıdır. Hafife almamak lazım. Üçüncüsünde yine adam tekrar ediyor. Fi necdina, orada karni şeytan, şeytan çağı olduğunu. Karnın iki manası var. Bir boynuz manası. Şeytanın karınları arasında güneş doğar diyor yani. İhtimal bununla güneşe tapan insanlar arasında bir münasebet, bir koordinasyon meselesi söz konusu. Şeytan çağı diyor. Orada zuhur edecek. Fitne, fesat orada zuhur edecek. O ilk asırda böyle belli dar kareler içinde cereyan eden neler varsa şeytan hesabına, şeytanın tesiriyle, şeytanın alan kapmasıyla, bazı yerleri kendi hesabına kapatmasıyla, bura bana ait demesiyle, küçük planda ve daha sonra belki koskocaman bir dünyayı tesir altına alabilecek şeytan çağları ola gelmiştir. Ve bu da hep böyle umuru hayriyenin başını alıp gittiği bir yönüyle şehbalaştığı, zirveleştiği dönemleri mütakip olmuştur. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen ondan sonra Hazreti Ebu Bekir döneminde tam on bir tane irtidat hadisesi oluyor.
Bazıları bunların üçü Efendimiz döneminde, onların hepsi de Hazreti Ebu Bekir döneminde bastırılıyor ki, tarih felsefesi, siyer felsefesi açısından üzerinde durulacak çok önemli bir hadisedir. Yani bu hadiselerden her birerleri P K K hadisesinden daha büyüktür. Fakat iyi bir diplomasiyle, çok alternatifli düşünmeyle, orada bütün hareket ve davranışların rantabl olmasıyla, Allah'ın izni ve inayetiyle Hazreti Ebu Bekir'in iki sene, üç ay, bilmem şu kadar gün gibi kısa hilafeti içinde on bir tane korkunç fitne, P K K fitnesi gibi fitne bastırılır Allah'ın izni inayetiyle. Umuru Hayriye'nin zirveleştiği dönem o dönemdir yani. İnsanlığın iftihar tablosu, dini ekmeliyeti, etemmiyeti içinde rıza ile hem ufuk olması, örtüşmesi içinde bırakmış gitmiş. Şeytan öyle bir asrı hiç boş bırakmaz. Dolayısıyla bir sürü insanın ruhuna girmiş, rüyalarına girmiş. İlham kaynağı, ilham değil, vesvese kaynağı olmuştur onlara. Onların da her bir yerler çıkmış, ben peygamberim, peygamber varisiyim, peygamber vazifesi temsil ediyorum diye çıkmışlar, zuhur etmişlerdir. Hazreti Pir Umuru Hayriye'nin mısır manileri olur. Şeytanlar bu hizmetin hadimleriyle uğraşırlar. Bugünkü hizmetin hadimleriyle, hizmetle, camiayla, hareketle, o hareketi temsil edenlerle hem iyi insanları hem de kötü insanları harekete geçirerek meşgul oluyorlarsa, öylesine güzeller güzeli bir dönemde niye meşgul olmasınlar ki? Şeytanlar. Fakat o insanlar kendileriyle şeytanın meşgul olduğunun farkında değillerdir. Ve bir zirvede Seyyidina Hazreti Ali döneminde oluyor. Yani Hazreti Osman döneminde değişik yerler İslam dairesi içine giriyor. Hazreti Ali öyle bir zirvede kendini buluyor. Hariciler çıkıyor, Haruriler çıkıyor, İbn Zübeyirler çıkıyor. Bir sürü Persler o dönemde diş göstermeye başlıyor. Başkaları bağışlayın ısırmaya başlıyorlar. Böyle bir dönem. Fitne ve fesat başını alıp gidiyor. Belki bir yönüyle o döneme de bir şeytan çağı denebilir. Çünkü çok hayırlı işler yapılıyor. O hayırlı işlere karşı şeytanlar gemi azıya alıyorlar. Değişik ruhlara giriyorlar. Bazılarına din adına giriyorlar. Kur'an diyorlar bazılarına. Bazılarına Ebu Bekir, Ömer diyorlar. Öyle giriyorlar ruhlara.
Bazılarına sağdan geliyorlar, hayırlı mülazalarla, bazılarına soldan geliyorlar. İnsanları şahvani nefsaniyete ve bohemliğe çağırmak suretiyle önden geliyor, insanın geleceğini karartıyorlar, arkadan geliyor, insanı geçmişinden koparıyorlar, mazisiz yapıyorlar. Tepeden geliyorlar adeta, işte bu türlü vehimlerle alttan geliyorlar, şeytan vurması gibi. Nereden vurulabilecekse oradan vuruyorlar. Şeytan o insanları kuruyor, planlıyor, birer figüran haline getiriyor ve onlarla yapacağını yapıyor. İmana ve Kur'an'a hizmet eden iman ve Kur'an hadimleriyle uğraşıyor. Bir yönüyle Hazreti Ali Efendimizin o mübarek çağını da bir şeytan çağı haline getirmeye çalışıyorlar. Hazreti Pir'in ifadesiyle Hazreti Ali gibi birisi lazımdı ki dayanabilsin ve dayandı diyor. Çünkü sağdan, soldan, önden, arkadan çok müthiş böyle tsunamiler oluyor. Bütün onlara karşı göğsünü germesi ve Allah'ın izni inayetiyle belli ölçüde bastırması, canı pahasına, şehit olması pahasına, kendi evlatlarının da şehit olması pahasına o meseleyi göğüslüyor. Ne ölçüde mesele tadil ediliyor, şeytani ruh ne ölçüde baskı altına alınırsa alınıyor belli ölçüde.